Selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi gidiyordur çalışmalarınız. Ben ne yaptım? Dün iki tane T Y T'ye girdim. Ee, normalde şu önümde gördüğünüz Barış'a girmeyecektim de. Bir umut dedim, güzeldir gireyim. Abi gerçekten e, akıl sağlığını seviyorsanız girmeyin şu denemeye. Yani yüz altmış beş dakikalık bir israf haricinde hiçbir şey değil. Hele e, şeyi berbat, hani yazımı. Fizikteki bir soruda mesela ışıma yoluyla yayılma var ya, Türkçe karakter basmamışlar abi çoğu soruya. Isıma falan yazmışlar. Çünkü yerine cunku yazmışlar. Anlamadım ben. Türkçe karakter yok mu sizin şeyinizde? Artı e, şöyle şimdi çok göstermeyeyim de telif melif yiyoruz. Arkasına da kapak bile koymamışlar abi. Sözde tasarruf etmek için mi yoksa daha fazla mı kar etmek için ben bilemedim artık. Siz adını koyun neyse. Ya matını falan da çok beğenmedim zaten. Ee, yedi, yedi boş mat var herhalde. iki üç sorudan da emin değilim. Ya sorular harbiden anlaşılmıyordu. T Y T'yi yapamamışlar. Zaten T Y T'nin soru bankasında bir sürü hatalı soru vardı. Bir de A Y T'sini aldım. Onu da e, evde bir gün çözeceğim de A Y T'si belki güzeldir. Bir umut diye düşünüyorum. Çünkü Barış'ın e, A Y T matı falan çok kötü değil yani öyle. E, o, o geçti. Şimdi bir de neye girdik? Aydın'a girdik abi. Aydın T Y T'de tamam mı? Ee, bilmiyorum ya, bir şeyler oldu. Türkçe'de e, Türkçe'de hiç emin değilim. Ya iki yanlış üç boş var ya bir yanlış dört boş var. O tarz bir şey. Bazı soruları optiği işaretledim mi işaretlemedim mi bilmiyorum. Sonra silip de düzelttim, saymadım. Da e, otuz beşe yakın bir şey gelir herhalde. Türkçesi o civar. E, o yüzden çok anlatmayacağım Türkçeyi. Çok bir net fikrim yok o konuda. Ama ilk defa sosyali fullledim. Yani çok zor değildi bence. Ama benim için çok büyük bir adım yani. <laughs> Sosyali fulllemek. Hele hadi tarih, coğrafya neyse, felsefe dini fulllemek zaten benim için imkansız gibi bir şeydi. En azından yaptık. Yani çok da zor değildi. Yapılabiliyormuş. En azından bunu gördük. Daha bir sonrakilerde fulleriz. Matematik, matematik tamamen bir rezalet. Matematik aslında görüp görebileceğiniz en kolay matematikti. Ama benim sürem yetmedi. Hani mesela şu tarz bir soruyu dedim ben uğraşmayayım, en sona bırakayım. Bir kere denedim ya, işlem hatası ya da başka bir şey yaptım, gelmedi. Sona bırakayım ama bırakamadık abi çünkü süre yetmedi. Yani soruları mesela aşırı basit abi sorular. Hele şu soruya bak. Ortalama ortalaması soruyor. Grafik vermiş, ortalama soruyor. Ne alaka? Hani Aydın e, A Y T Aydın A Y T gerçekten mükemmel ama T Y T'de bir dengeyi tutturamadık yani. Onu ben anlamadım. Mesela önceki T Y T'nin geometrisi bayağı sertti. Hani aşırı sertti. Ama e, bu T Y T bilmiyorum hani aşırı kolay yani.
Diyeceksin şimdi kolaysa yapsaydın abi diyeceksin. Haklısınız ama işte süre sıkıntısı olunca yetişmedi. Bir sonrakinde yapacağız artık. Fen kısmına gelirsek fende fizikte patladık ya. Şu ışık akılı soruda. Bunu ben bilmiyorum. Işık akısı kaynağın ışık akısından mı bahsediyor yoksa ya yüzeye çarpma. Aslında A şıkkı da doğru da hani ben tamamen salladım gibi bir şey oldu. Fizik kötü biraz. Ee, fizikte bir de şu iki soru var. Şurada paralel bağ olduğunu görmedim. on beş on beş ayrılacak işte otuz otuz. Bir de şu soruyu anlamadım. Bunu soracağım. Siz de bir e, bakarsanız yorumlara yazarsanız iyi olur. Onu geçtim. E, biyolojide nerede var ya? Biyolojide şu kimya, bu kimya. Biyolojide şu var. Bunu unutmuşum ben ya. Bunu hiç aklıma gelmedi. Zaten burada su molekülleri diyormuş. Ben şey aldım, çözülmüş moleküller olarak algıladım. Hepten yanlış yani. Öyle. Genel neti sorarsanız onu söylemedik. doksan iki mi doksan üç net mi o tarz bir şey geldi. Yani doksan üstü geleceği kesin de. Yani o civar doksan beşi bulmaz. doksan iki falan geldi. Öyle çok da iyi geçmedi. Şimdi onun dışında başka ne diyeceğim ben size? Ee, şeyi hiç göstermedim ben değil mi? A Y T mat denemesi aldım. Bayağı bir A Y T denemesi aldım kendime. Şu gördüğünüz var ya şunlar. Ben şuraya e, beş yüz elli liraya mı ne verdim? Hani iki, dört kaç tane var? altı, yedi tane mi ne var? beş yüz elli lira aşırı uygun. Neden beş yüz elli lira? Şimdi şunu bilmiyorum. Bu yeni basım herhalde de. Şu gördüğünüz şunlar eski basım abi. iki bin yirmi üç basım. Bazıları da iki bin yirmi iki. Dedim bir fark var mı? Ee, kırtasiye adam yok dedi. Ben de açtım işte video çözümlerine baktım yenilerinin. İçinden de birkaç soruya baktım. Baktım aynı. Dedim enayi miyiz? Niye para vereyim? Dedim e, işte o yüzden eskilerini aldım ben de. Yani para vermeye gerek yok. Bayağı seriyi tamamladık. A Y T fiziği var. A Y T kimyası var. Bir de biyolojisi var. Aşırı uyguna geldi. Bu bilgi sarmalı fena ama bu sanırım yeni. yüzde yüz yeni ürün falan yazmışlar da anlamadım ben. Baskı şeyi yazıyor mu burada? Yazmıyor. Ama bayağı ucuza getirdiğimi düşünüyorum ben. Hele Barış'ın denemesi bayağı sert diyorlar. Ona da başlamadım. Öyle A Y T denemelerimiz tamamlandı gibi bir şey şu an. Bunu da şöyle atalım. Güzel. Bilgi sarmalı çözüyordum ben şu ana kadar. Bugün şeyi çözdüm. Bilgi sarmalının ikinci denemesini çözdüm. İkisi bayağı zormuş. Hele e, ben bir yerden sonra bıraktım abi. O kadar sıkıldım ki. Özellikle şey sorularını bayağı beğendim. Şu dil sorusu aşırı gereksiz ya. Hayvan gibi bir denklem geliyor. Oradan beş mi ne çıkıyor? Uğraşmadım ona. Ama cidden türev soruları harbiden iyi. Hele şu soruyu da beğendim. İyi sorular var yani. Ee, integralde alanı bir görmedik. Onu boş bıraktım. Ya A Y T mat denemeleri e, çok da kötü gelmiyor şu anlık. Mesela şurada kaçıncı deneme? Bunu bir öncekinde çözmüştüm. Beşinci denemesi. Kaç gelmiş? otuz ikiye iki gelmiş. yüz dakikada çözüyorum. Lan T T'ler benim daha uzun sürüyor ya. T T'ye ben yüz dakikadan daha fazla veriyorum. Vakit kalırsa bütün vakti T T'ye veriyorum yani.
Öyle. Onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. İkinci denemesi bayağı zor. Bana sorarsanız e, bunu şey yapın. Sona bırakıp çözün. Ben bir yerden sonra sıkıldım yani. Ne süre tuttum ne bir şey yaptım. E, elimden geldiği kadar bir şeyler yaptık. İkinci denemesi bayağı sağlam yani. En azından bilgi sarmal için. Barış'ı falan bilmiyorum. E, başka integral integralde alana geçmedik. Bir integralde alan kaldı zaten. Orijinal integralini aldım bu arada. Bayağı e, öneriyorlardı. Ve harbiden çözmeye başladım şu belli integral kısmını. Bence apotemiden daha zor yani. Apotemi bir tık daha kolay kalıyor bunun yanında. Önce apotemiyi çözün, sonra bunu çözebilirsiniz çözecekseniz eğer. Çok bir şey çözmedim buradan ya. Şuralara bir geçeriz. İlk testleri duruyor. Belki onları yaparım bugün. Öyle. Başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim bir şey yok. Apotemi integrali de şu alana kadar bir şey toplamı yazıyordu ya. Oraya kadar getirdik. Bayağı bir çözüyoruz yani. Bu hafta A Y T var. A Y T'de yine feni fullüyoruz. Matı da otuz üstü yaptık mı? yetmiş artı cebi, yetmiş artı neti cebe koyuyoruz. Ters söyledim biraz, <laughs> anladınız. Öyle. Başka diyeceğim bir şey, başka diyeceğim bir şey yok abi. Umarım siz de iyi çalışmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.